Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Omori'ye başlıyoruz. Türkçe yama geldi. Aşağıya link bırakırım eğer sizler de yüklemek isterseniz. Ama şunu söyleyeyim, eğer oyun korsansa yükleyemiyorsunuz. Steam'den almanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Öncelikle. Şimdi Omori'ye başlamadan önce şöyle bir uyarıyı yapalım. Eğer psikolojik bir rahatsızlığınız varsa direkt izlemeyin abi. Baştan uyarımı yapayım çünkü psikolojik bir korku oyunu. Hani Undertale'e benzeyen, yani Undertale'e benziyor oyun ama hani daha çok böyle psikolojik bir korku oyunu gibi bir şey. Şimdi yeni oyun deyip başlayalım direkt. Eğer e, bu serinin daha çok gelmesini isterseniz de like atmayı unutmayınız. Şimdi oyun full Türkçe oldu. Zaten Türkçe yamasını bekliyordum ben de günlerdir. Sağ olsunlar yaptılar en sonunda. Evet, endişelenme. Ben de e, destek amaçlı aşağıya link bırakıyorum. Siz de yüklersiniz. Her şey yoluna girecek. Endişelenme, her şey yoluna girecek. Ne girecek? Heh, evet, ne olursa olsun her zaman birbirimizin yanında olacağımıza dair söz ver. Bize biri mi konuşuyor? Biz ağlıyor muyuz acaba? Bir dakika. Söz ver. Tamam, oluruz ya. Beyaz bölgeye hoş geldin. Beyaz bölge mi? Ne oluyoruz şu an? Burada hatırlayabildiğin kadar uzun zamandır yaşıyorsun. Vallahi oyun... Ben de merakla bekliyorum. Hiç oynamadım bu arada daha önce. Cidden beyaz bölgede... Ben, be, bembeyaz bir bölge mi? Bir dakika. Ne oluyor şu an? Bende mi kontrol? O ne oğlum? <laughs> Ampul... <laughs> Ampulün şeyi ne kadar uzun anasını. Şu an bende herhalde kontrol. Ha, böyle. Bilgisayarı açtık. Bu ne oğlum? Windows doksan sekiz mi arkadaş? Bu ne? Ekrana bak. Ee, günlüğü aç, oturumu kapat. Ekrana bir bakalım. Ekrana baktım. Ne yapmak <laughs> istersin? Ha, hiçbir şey yapamıyor mu? Günlüğü aç. Oha, bayağı şey. Omori'nin günlüğü. Bugün be oğlum bu ne ya? Bir dakika, çok küçük yazı. Neyse dur şimdi bunu okumaya okusak mı bilemedim. Kapat.
Oturumu kapat. O günlük herhalde şimdilik okumayalım, gerek yok. Ee, bilgisayardan yükselen sıcaklık kucağını ısıttı. Güzel hissettirdi. Okey. Ha, bu şurada da bir defter var. Mouse imlecini çekeyim de gözüküyor mu bilmiyorum gerçi. Çizim defterin. İçine göz at. Evet. Bakalım. Bu ne abi? Oğlum neler çizmişiz abi? <laughs> Bu ne? Pasta. O ne ya? Bu kadar mı? Şurada ha bak şurada bak bir, iki, üç falan yazıyor. bir, iki, üç, beş bir parola falan mı acaba? Illuminati var orada, göz falan var. Şu peçete var. Kederini silip atmak için bir peçetelik. Kedi var. Miyav. Mevo. Bir şey olmasını mı bekliyorsun? <laughs> Allah. Ne oluyor lan? Yakınlarda bir yer... Evet bir şey düştü. Sağ... Ha şuraya düşmüş. Bu ne lan? Ananı. O neydi? <laughs> Geri döndük. Ampul. Tavandan bir ampul sarkıyor. Tavan her neredeyse artık, evet. Ampulün içine bak. Bir bak bakalım ne var. İçi zifiri karanlık. Hiçbir şey göremiyorsun. Bu arada bir dakika, bir video kayıt ediyor mu bir bakalım. Evet ediyormuş. Şurada bir kapı var. Çıkalım. Beyaz kapı soluk bir gölge oluşturuyor. Ne yapmak istiyorsun? Hiçbir şey yapma. Ha çıkamıyoruz. O zaman o şifre şifreyi bilgisayarda bir yere gireceğiz galiba. Ha günlüğü okuyacağız o zaman mecbur. Oturumu kapat. Şu günlüğü bir okuyalım abi. Gün. Bugün beyaz bölgeye vakit bölgede vakit geçirdim. Her şey yolunda. Gün hangi gün olduğu belli değil yani. Dur şimdi aşağıya doğru okuyacağım. Bugün beyaz bölgede vakit geçirdim, her şey. Hepsi aynı mı lan? Bir dakika. Bugün beyaz bölgede vakit geçirdim, her şey yolunda. Bugün arkadaşlarımı ziyaret ettim. Her şey yolunda. Bugün beyaz bölgede vakit geçirdim. Her şey yolunda. Bugün beyaz Bugün arkadaşlarımı ziyaret ettim. Ee, evet. Bugün arkadaşlarımı ziyaret ettim. Arkadaşlarımı ziyaret ettim. Her şey yolunda. Bugün arkadaşlarım... Evet. Farklı bir şey mi arıyoruz şu an? Bir dakika. Ee, bakıyorum halen. Bugün arkadaşlarımı ziyaret ettim. Bugün arkadaşlarımı ziyaret ettim. Bugün arkadaşlarımı ziyaret ettim. Bu aşağı iniyor mu? Yok. Çöp kutusunu nasıl açacağım?
Evet, bir şey yok. Oturumu kapat, tamam. Şimdi ne yapabilirim bilmiyorum. Şöyle sağa doğru gideyim bakayım. Yakınlarda bir yere bir şey düştü dedi de. Nereye düştü? O bizi geri götürüyor. Ha, o sınır abi. Oradan geçemeyeceğiz belli. Aşağıya bir bakayım. Ha, bıçak gelmiş. Ee, parlak bıçak aldın. Kendimizi bıçaklamayız herhalde umarım. Kediyi mi bıçaklıyorsun? <laughs> Tövbe. Ee, dur şimdi. E, bu bıçağı ne yapacağım abi? Bilgisayarı mı bıçaklayalım? Kapat. Ampulü kırarsak ne olur? Ha, tekrar tekrar bakıyorum da bak şurada bir şifre var belli yani. bir iki üç ile başlıyor galiba. Onun dışında başka zaten buraya sayf resim falan mı çizeceğiz? Ampule bir tekrar bakalım. Bakamıyorum. Heh. Bak. Hiçbir şey göremiyorum. Abinin çok garip şu an kapı. Kapıyı aç. Bıçakla mı? Açtık vallahi, demin yoktu. Gidiyoruz vallahi bir yere bakalım. Aha. Evet, buraya gelmek kaç dakikamızı aldı. <laughs> Bu ne? Bizim arkadaşlarımız mı? Anaokulunda mıyız abi? Bu ne? <laughs> Aubrey diye mi okunuyor bilmiyorum ama merhaba Omori. Ee, yakında geleceğini umuyorduk. Bizimle birlikte kart oyunu oynamak ister misin? Tam da yeni bir oyuna başlamak üzereydik. Evet bakalım. Aa, hay aksi. Her neyse. <laughs> Adamın ismi Kel mi? Ee, he, ah adamım, ne yapıyorsun Aubrey? Ee, bütün kartları yerle bir ettin. Hem ben kazanıyordum. <laughs> Hop orada dur Kel, kızmaya gerek yok. O Hero. Sonuçta bu sadece bir oyun. Bana öyle deme Hero. Sırf kaybetmek üzere olduğun için böyle diyorsun. Evet Hero. Şimdi burada tek tek konuşabiliyoruz. Dur bakalım. Neden Kel bana hep çok kaba davranıyor? Biliyorsun geçen gün o hayırsız peluş oyuncağımı çalıp bu odada bir yerlere sakladı. Ha, peluş şu. Şu bak görüyorum ben, o değil mi?
Niye böyle bir şey yaparsın ki yani? <laughs> Tam bir çocuk gibi davranıyor. Yani ben ona ne yaptım ki? Aa bak aklıma ne geldi. Benim için peluş oy- oyuncağımı bulabilir misin Omori? Lütfen. <laughs> Allah'ım ya. Tamam buluruz, Allah kahretmesin. Sizlerle konuşamıyoruz mu? Hey, hey Omori, geçen gün ne bulduğuma bak. Evcil bir taş, mükemmel değil mi? Bu ne oğlum? Küçük bir evcil taş kelin cebinden sana bakıyor. Vay anasını satayım. Ona Hec- Hector adını vereceğim. Ne haber Omori? Seni bekliyorduk. Kel ve Aubrey her zamanki gibi çok kavga ediyor. Bir süre e, sonra yorulacaklarını düşünüyor insan ama ikisi de <laughs> enerji dolu. O da iyiymiş abi. Tamam, şimdi tabağa bakalım. Üzerinde bir bezelye tanesi olan bir tabak. Yerin altından bir ahtapot kolu yükseliyor. Okey. Karpuz. Aa, pel- Karpuzun içine peluş oyuncağı mı saklamış abi? Abi demin Mario sesi mi duydum lan ben yanlış? T V'de bir film oynuyor. Dört erkek çocuk tren rayları üzerinde yürüyorlar. Kedi şeklinde bir delik. Buraya kedi, bizim kediyi sokacağız. <laughs> O zaman. Dur bakayım, yılan var orada. Sss yapıyor. Bir şey olmasını mı bekliyorsun? Bir beyzbol topu ve beyzbol sopası. Bu ne? Bir kızın kafası şeklinde yumuşak bir yastık. He. Bir blender. Zarifçe hazırlanmış bir hediye. Bir dakika, ben kendi envanterimi falan. Ha. Omori. Seviye bir. Ekipman. Kimi seç? Ha. Anladım. Yetenek. Üzücü şiir. Bir düşman veya dostu üzgün olacak şekilde etkiler. What the fuck? <laughs> Tamam dur şimdi. Bizim zaten bir eşyamız falan yok. Sonra bakarız. Tanıdık birinin fotoğrafı. Ağaç. Tamam. Al kardeşim. Al Aubrey. O şey, o şey yoksa Aubrey peluş oyuncağı senden kaptı. Heykel. Bak peluş oyuncağım. Ne oluyor oğlum? <laughs> Kel kel diye mi okunuyor anasını satayım, onu da bilmiyorum. <laughs> Ne? Onu nereden buldun? Omori buldu. Şanslıyım ki bazı gerçek arkadaşlarım var. Sana müstahak gel. Başkalarına sataşmamayı öğrenmelisin. Ama Aubrey'i başlattı. Sonuçta şeyimdeki benle dalga geçen o. Şeyimdeki senin nerendeki? Ne oluyor ya? <laughs> Ağlıyor mu? Aubrey. İyi.
Teşekkürler Omori. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Harikasın. Tamam ee? Yani bu ne oğlum? <laughs> Bu kadar mıydı? Nereye? Yukarı mı gideyim? Dostum, Aubrey'in her istediği oluyor. Ya aga be falan diyormuşum. Hey Omori, her şey yoluna girdiği için memnunum. O ikisi sürekli inatlaşıyor bilirsin. Mari ve Basil mı? O diğer arkadaşlarımız mı? Ha, Mari ve Basil <laughs> öyle bir şey herhalde. Pik, ha, bizi oyun alanındaki bir pikniğe davet etti. Gidip onları görmek ister misin? Evet. Tamam millet. Hadi Mari ve Basil mı? Basil nasıl okunuyor bilmiyorum. Görmeye gidelim hadi. Ha, bunlar şimdi artık beni takip ediyor. Buradan mı? Ee, dışarı mı çıkıyorsun Omori? İşte bugünkü harçlığın. Eli deniz kabuğu. <laughs> Kabuk verdi lan bize. Aa evet, sonunda temiz hava. Doğaya bayılıyorum. Neyse hadi gidelim. Aha doğa abi. Allah, hey bir dakika bekleyin. Ne oldu lan? Gelemedi Aubrey. Sıkıştı mı? <laughs> Yardım edin millet, sıkıştım. Eğer lütfen dersen yardım ederim. <laughs> Gel dalga geçmeyi bırak da beni buradan çıkar. Tamam tamam öyle olsun. Aha çıkardı valla. Ne oldu, öldü çocuk. <laughs> Çıkar. Çok uzun sürdü. E üzgünüm prenses. <clears throat> A, dur. <laughs> Yanlışlıkla geri döndüm bir dakika. Şöyle yukarı doğru bakmak iste- istemiştim de. Ha şimdi dört tane yol var. Pikniğe giden yolu bulacağız. Soldan ve yardıralım. Evet. Koşma tuşu var mı ya? Ha, shift'te koşabiliyoruz, tamam. Güzel, shift'te koşabildiğimiz koşabilmemiz iyi oldu. Biraz kontroller garip geldi şu an. <laughs> Bir dakika, Undertale. Uzun zamandır Undertale tarzı oyunu oynamadığım için oyun. Aha burada bir örümcek ağı var. Örümceklerden korkuyorsun. What the fuck? Yani ileride örümceklere karşı şey mi kazanacağım? Korkmamak için. Taş var. Taşı ittir kardeşim. Yok.
Burada pek bir şey bulamadık. Yukarı gidelim. Aha. Müzik, müziğe bir şey oldu lan sanki. Arkadaşlarınla kumdan kale, kaleler yapmak ister misin? Yapalım hadi. Ya o kadar oyuna gelmişiz yani. Ne oluyor lan? Oha, kele bak sen. Biri yüzüyor lan. Yüzen kim? Ha dur. Ben Z'ye bastım geçti. Neyse aman. Bir dakika. O yukarıda, yukarı gitsem mi ya? Emin olamadım. Neyse bir gidelim hadi. Oo. O neydi ya? <laughs> O bir şey vardı lan, hayalet gibi bir şey vardı. Boğulmaktan korktuğumuz için yüzemiyoruz da. Başarımlar kazanacağız herhalde yani. Yüzme başarımı, <laughs> örümceklerden korkmama başarımı. Dur bakayım. Rüzgar gülü. Bu ne? Burada şeyler var sandım da yokmuş. Burada da bir şey yok. Kullanmıyor. Aa. Buralarda hiçbir şey yok galiba. Evet, burada bir şey var. Yükseklikten korkuyor. Ayda oğlum bu ne? Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Bir saniye. Tamam. <clears throat> Şimdi tek bir gitmediğimiz bir yer var. Oraya da gidelim bari. Aa bak o defterde yazıyordu. Neydi? bir üç dört falan bir şeyler yazıyordu. Tamam o şey neydi ya? Seksek oynuyorduk ya bir şey. O muydu adı? Unuttum. <laughs> Şimdi. Ha bak arkadaşlarımız orada. Şeker var. Tamam. Abi bunun bana yorumlardan yazın arkadaşlar. Ben büyük ihtimal yanlış okuyor olabilirim. Marie Basil mı? Basil mi? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlarımıza bir piknik partisi. Aga be, biz de çocukken yapardık hep böyle. <laughs> Giderdik şoka falan. Aa selam Aubrey, herkese selam. Ee, bugün hepiniz nasılsınız bakalım? Ha kızmış. Kel e, bana yine kötü davranıyor. Aa olamaz. Ee, yine mi? Bunu nasıl yapar?
Şimdi azarlayacak herhalde. Peh, kaba davranmıyorum. Aubrey mızıkçılık yapıyor. Şey Kel, e, çok ikna edici bir noktaya parmak bastın. Şimdi kime inan- inanacağımı bilmiyorum. Bana inanmalısın. Hayır, bana inan. <laughs> Aa, siz ikiniz sakinleşin. <laughs> Niye sürekli böyle davranıyorsunuz ki yani? Yürü be Hero. Her zamanki gibi herkesin sorumluluğunu alıyorsun. Kahraman ya. Vallahi adam kahraman. <laughs> Aa, müzik. Maria bak. Senin hakkında çok sevdiğim bir özellik. <laughs> Hehehe. Hayda. Mari. <laughs> Hadi ama Mari. Şimdi olmaz. Ah Hero, biliyorsun ki sadece takılıyorum. Heyecanlanınca çok tatlı oluyorsun. Mari inceden inceden yürüyor galiba Hero'ya. <clears throat> Sizi beklerken Basil'e onun fotoğraf albümüne albümünü inceliyorduk. Bize katılmak ister misiniz? İn- tamam, tabii ki. Sonuçta bu fotoğraflardaki kişiler e, bizleriz değil mi? Basil, Basil, Basil <laughs> fotoğrafımı çeksene. Ne bu? Aha, çekiyor. Ne oluyor? Bir de bak şimdi herkes renkli abi bizim arkadaşlardan. Biz siyah beyazız. O mesela ilginç bir detay. Hadi ama fotoğrafımı çek Basil. Oha oğlum bu ne lan? Çok acayip fotoğrafı. Üzgünüm Kel. Sadece insanların hiç de bunu beklemediği anlarda fotoğraflarını çekiyorum. İnsanlar kameranın önünde durmadıklarında, doğal davrandıklarında fotoğraflarını çekmeyi se- seviyorsun değil mi? Aynen. İnsanların e, kendi hayatlarını yaşamasına özel özel bir şey var. Tamam, özel bir şey var. Ben onları yakalamak istiyorum. Ha, anladım abi. Yani şey gibi, sen orada durup fotoğrafımızı çekmiyormuşsun gibi davranmalıyız. Ha ha ha. Evet, sanırım öyle diyebilirsin. O zaman elbette bunu yapabilirim. Tamam. Şimdi bize fotoğraf albümünü göstermek ister misin Basil? Aa olur. Ee, ama o kadar da ilgi çekici bir şey değil. Aa Basil, kendini ezmeyi bırak. Eminim ki çok güzellerdir. Haklısın Aubrey. Üzgünüm. Ke- kendime olan inancımı arttırmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Bakın, bu şekilde hepimiz görebiliriz. Tamam, bakalım. Oku, shift. Mari herkese nasıl çiçeklerden taç yapılacağını öğretiyor. Omori ve Kel Mari'nin yaptığı bir örneği tutuyorlar. Çok tatlılar. Ha, buradan Q V ile şey yapabiliyoruz. Hep beraber karpuz yiyoruz. Çok sulu. <laughs> Aubrey'in yüzüne, yüzüne birkaç çekirdek yapışmış. Tamam. Belki de biri birileri ona söylemeli. Burada da süt içiyor herhalde ya da kola mı o ne? Bir şişe süt içerken Kel en sevdiğinden. Ha, Kel en sevdiği şey içiyor. Pek yaklaşmamalıyım yoksa kameramı ısıtacak.
Dur lan. Okuyalım. Mari ve Hiro fotoğrafımızı çektik, çektiler. Ee, herkes çiçekten tacını bana yakış... Ha, tacın bana yakıştığını düşünüyor. Okey. Hiro hala kendi çiçe- kendi çiçekten tacını yapmaya çalışıyor. Yapması biraz zaman alıyor ama anladı gibi. Israrcılığı takdir etmeliyiz, ısrarcılığını. <clears throat> Ha, dur bakalım. Omori ve Kel pes edip sıvıştılar ama Aubrey olayı kolayca kaptı. Dur bakalım şimdi. W. Şöyle bir bakalım fotoğrafları öncelikle. Bir dakika, biz harbi biz siyah beyazız lan. Çok acayip. Tamam. Okuyalım. Dur. Şöyle. Hiro bir öpücük için eğilirken. <laughs> Kel çok kızmış gibi görünüyor. Ah kardeş sevgisi. Kel yanlışlıkla kendi fotoğrafını çektiğini söyledi ama buna inanmıyorum. Ayaklarımızda daire çizdik. Kimin ayağının kimin ayağının kime ait olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Evet. Dur. Yanlışlıkla. Bugün piknik yapıyoruz. Tamam. Ha, bugünden mi? Mari fotoğrafımızı çekmek istedi. Gülümseyin. Biraz atıştırdıktan sonra Hiro ve Mari hariç herkes uykuya daldı. Benim de biraz uykum var sanırım. Yani sayfalar bu kadar. Bu fotoğraflar büyüleyici Basil. E, anı yakalamayı çok iyi biliyorsun. Teşekkürler. Hepsini ben çekmedim bu arada. Mari bazen kameramı çalmayı seviyor. Yalnızca bazen. Hey, bir fikrim var. Evime gidip orada vakit geçirmeye ne dersiniz? Birkaç küçük filiz ekmeği yeni bitirmiştim de herkese göstermek istiyorum. Hadi gelin, çok tatlılar. Evet tabii, kulağa eğlenceli geliyor. Hadi gidelim. Oyun alanının güneyinde değil mi? Evet, o taraftan. Tamam, biz, biz sal da hareket edelim artık. Hmm, sanırım bu seferlik size katılmayacağım. Hayda, siz gidip eğlencenize bakın. Hayda, niye satıyorsun lan bizi? Ama eğer yorgun hissederseniz her zaman gelip pik, e, pikniklerimden birine katılabilirsiniz. Her zaman yiyecek bir şeyler yanımda tutuyorum. Hatta ve hatta piknik sepetimi kullanarak kayıt da, kayıt bile edebilirsiniz. Okey, o zaman bir kayıt edelim. Ay teşekkürler Mari. <laughs> Oğlum bu nasıl bir cümle? Her zaman bizi düşünüyorsun. Tamamdır Mari, seninle sonra görüşürüz. Piknik sepetinden kayıt alacağız. O da iyiymiş abi. Hadi şimdi gidip biraz eğlenin. Beni nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Tamam.
O zaman ilk kaydımızı Allah'ın izniyle alıyoruz. Aa evet, besleyici içerikli şeker. Biraz dur, yan yanıma almak isterken yedim yanlışlıkla. Neyse, bu zaten sürekli kalıyormuş. Yanıma alma gibi bir durum yok herhalde. Mari'nin piknik sepeti, kaydetmek ister misin? Evet. Dosya bire bak, kaydedelim. Omori seviye bir, toplam oyun süresi yirmi üç dakika olmuş bu arada. Konum orman oyun alanı. Tamam. O zaman biraz daha oynayalım sonra. Ya da bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Hemen ikinci bölüme geçerim ben. Ee, YouTube kanalında gelir herhalde yakın bir zamanda. Ee, sizin like'larınıza göre gelecek bu arada serinin devamı arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse o kadar hızlı gelir bu seri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.